Evet, şimdi gidiyoruz arkadan. Yürü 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 yürü. Yürü.
Gel
Evet.
Ben yapacağım zaten. Böyle arka
Tamam gel.
Bak
Evet, şöyle. Gelin bakalım. Oraya
Hocam.
Oturun bakalım. Gel otur.
Gel gel gel.
Evet, gel otur. Öğretmenlerim getirin yavruları. Hadi hocam hadi.
Son bir iki tane alayım. Hop. Hocam yok.
Zeynep sen de geç Özkan. Zeynep Özkan geç oraya.
Evet.
Arkadaşlar geldik sığamayız.
Evet. Yok.
Öğretmenim yanına
Gel yürü. Arkadaşlar gelecek çünkü.
Ya.
Evet şimdi dinliyoruz. Aralarında alırsanız aşağı falan. Yani bütün öğretmenler yan yana oturun ki size nasıl olsun. Araları alsın girsin de çocukların arasına.
Oraya oraya Hilal öğretmeni geldi. Hilal öğretmeni geldi.
Çok büyük bir. Biraz daha geriye gidin bakalım. Birazcık daha geriye gidin. Birazcık daha geriye.
Hilal hocam yanına.
Evet. Gel böyle. Evet, gel. Evet. Aynen. Tamam. Evet. Çiçek yapıyoruz. Evet şimdi dinliyoruz.
Öğretmen dinliyor.
Dinle, çok dikkatli dinlemesin. Sizinle çok önemli bir konu konuşacağım.
Dinle bak çok önemli.
Duyuyor musunuz beni? Beni duyuyor, duyuyor musunuz? Çok önemli bir konu konuşacağım. Şimdi gösterimize çok az bir zaman kaldı. Kıyafetleri dinle. Dinle, dinle. Kıyafetlerimiz yapılıyor ve altın madalya kazanma ihtimalimiz var. Şimdi bir tane tablomuz olacak bundan sonraki derste. O tabloda on tane eğer gülen yüzü kazanırsanız altın madalya kazanıyorsunuz. Bir de çok güzel, bir de çok güzel kıyafetlerimiz olacak. Anlaştık mı?
Otur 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 otur.
Ay, otur otur otur.
Sen Bir şey söyleyeceğim.
Anlaştık mı?
Tamam sen oturmuyorsan bir tane yıldızımı siliyorum o zaman şimdi.
Aa, o zaman yıldız eksik olur, kazanamayabilir. Ama ben dinler İbrahim yapar diye düşünüyorum.
Dinle,
Ama sen bilirsin. Ama dinlemezsen sen o zaman silebilirsin.
Tamam.
Tamam mı?
Ben yıldızları sileceğim.
Gel,
Bir tane de sana yıldız.
Tamam. Sana da yıldız. Gel. Olur, bebekler de dinlerse onlara da yıldız olur. Anlaştık mı? Tamam. Haydi o zaman. Yapıyoruz. Elleri çok kuvvetli bağıracak. Uzat ellerini. Uzat ellerini.
Koşma, koşmadan kim çıkabilecek ben merak ediyorum.
Şoka girdi.
Ama sahibini biliyor hemen dönüyorum. Sen Sen bir şey diyeceğim. Söyledim.
Şimdi konuşacağım.
İbrahim böyle. Hareket ediyor, tamam mı? Kalkıp edemiyor. Aa, böyle yapacaksan ben çıkartıyorum o zaman seni yani. Ben de dedim ki ben de seni çöpe atacağım. Uyan.